Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Modelimiz iPhone 12 Pro. Müşterimiz cihazının şifresini unutmuş. Şifre sıfırlama işlemini yapacağız. Sıfırlama işlemi şöyle başlanılmaktadır. Cihazımız bilgisayara bağlı bir şekilde. Ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, ondan sonra açma kapama tuşunu basılı tutuyoruz ve işlemi başlatıyoruz. Ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, açma kapama tuşunu basılı bir şekilde tutuyoruz. Apple logosu gelecek. Ondan sonra iTunes'e bağlanılan simge çıkacak. Elimizi çekmiyoruz. Tamam, cihazımız bağlandı. Şimdi şifre sıfırlama işlemlerinde iTunes'ten bildirim geliyor. Güncelleyin veya geri yükleyin diye. Biz geri yükle işlemini yapacağız. Çünkü müşterimiz şifresini unutmuş. Bütün bilgiler siliniyor bu arada geri yükleye bastığımız zaman. Basıyoruz. Geri yükle ve güncelleye basıyoruz. Arkadaşlar şu yukarıda yazılım seçilip çıkartılıyor diyor. Biz daha önce yaklaşık 6 GB'lık bir yazılım indirdik. O yazılımı atacak cihazımıza ve cihazımızın sıfırlama işlemi tamamlanacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.